Bugün Minecraft'ta bloklardan eşyalar çıkıyor. Minecraft'ta bulunan Bedrock, Obsidian ve altın blokları gibi blokların içinden özel yeteneklere sahip birçok eşya çıkacak. Ve biz de bunları kullanarak özel görevleri yapmaya çalışacağız. Siz de videoyu geçmek istiyorsanız 5000 like atın. 5000 like atmazsanız video geçemezsiniz, öyle biliyorsunuz.
Oğlum EAMR sen şaka maka YouTuber oldun lan. EAMR sende şimdi para da vardır he.
Oğlum dur lan, anam anam.
EAMR abi baka baka. <laughs>
Lan ne alaka?
Hani parası olanlara bir dayı var ya, onu yapıyor. Aklım oradan şey oldu. Bu arada EAMR'a da abone olabilirse EAMR kanal açtı.
Ha, anladım.
Onu da belirteyim yani. Tamam.
Evet arkadaşlar.
Ama videoyu izleyin, videoyu izleyin lan. Bu videoyu izleyin, gitme.
Evet, önce Gurtlan'ın videosunu izleyin.
Az bekle.
Sonra benim videoyu izleyin. Sonra da kapatın. YouTube'u çok kullanmayın.
Evet, arşa doğru.
Gerek yok. Ben de buradayım. Ha, sonra da Ozi'nin <laughs> Ozi'nin videonu da izleyin.
<laughs> Aynen o videoyu da aynen atın kafasına da gidebilirsiniz oradan. Şimdi EAMR ilk olarak ne yapmamız gerekiyor? Serisinden hemen şunları kır. Hemen hızlı hızlı hızlı.
Yes, blok.
Yapma. Bakma öyle bana.
Benim baltam yok.
<laughs> Bekle dur bekle.
Ama bu var.
Bekle ben sana yapayım bekle.
Dur dur, ben yapacağım, ben yapacağım. Benim var. Hemen şuradan bir crafting table.
Tamam tamam.
Oo.
Craft'ı ben yaptım yapma.
Ha tamam.
Tamam hemen yap kendinden bir tane. Şimdi EAMR ben hemen şuradan Rıfkı'yı şamarlayacağım. Sen de Rıfkı'yı binin. 3 blok yukarı çıkayım. Bir tane vurayım. Rıfkı'nın üstünden artık şamarı patlat.
Bloğum yok, bloğum yok. Ha varmış, tamam dur.
Oğlum niye ikimiz aynısın? Bir ton Rıfkı var köyde.
Ben 3 blok yukarı çıkmam.
<laughs> Niye?
Gorkan'ın demiri olmaz.
EAMR vallahi dilime çökerim.
Hop aldım. Link.
Kaç tane geldi? Kaç tane geldi?
5 5 5 tane geldi.
5 tane mi? Az şunu da indir, şunu da indir gel.
Evet.
Çabuk. Zenk şamarı yersin oğlum. EAMR bu bana fokus.
Tamam.
Tamam bunu döv. <laughs> Sakin ol nasıl?
Hop. Hop. Hop.
Çok sinirli, çok inanılmaz gergin.
Oo!
İnanılmaz. Şimdi EAMR bak şimdi makas yapmayı bileyim mi?
Öldüm öldüm kardeşim.
Çapraz iki tanesini çapraz koy, makas oluyor ne? İki tane makas yap.
Crafting table'a gerek yok herhalde.
Grafta gerek yok. İki tane koy. Sonra o iki makası yan yana koy ve özel makas. Tamam yapıştır gitsin. Şimdi EAMR bu özel makas ne işe yarıyor bileyim mi canım benim?
Ha.
Aynen. <laughs> Sonra da biraz geç geldi. Biraz yavaş.
Biraz geç. Benim karnım aç ya. Ben şuradan bir özel bak.
Dur dur.
Ha.
Bekle. Bekle karnın mı aç? Bak şimdi o zaman gel sana taktiği göstereyim.
Aha.
Şimdi EAMR bu modumuzla birlikte bu arada özel yaptırdık gene. Daha fazla özel şeyler görmek istiyorsanız videoya like atın. Şimdi EAMR bak şimdi buna bir saatlik at bakayım. Bak duydunuz mu bak içini açtı bak şimdi bak.
Ana ekmeklere bak lan. Uy. La çalma, başka açma. Şey başka aç.
Oğlum diğerlerini de. EAMR bir sürü ekmek çıkıyor ve bak özel olan şey bu aslında bak. Göreyim mi EAMR?
Gazma mı? Uy, gazmaya bak.
Uy gazma tipe bak, çok şekil gözüküyor lan.
Çok iyi.
Bayağı şekil gözüküyor. Şimdi EAMR bak şimdi.
Bayağı.
Bundan gel rastgele bir yer kıralım.
Ana.
Aa.
Kafan kırsam ne çıkıyor?
Bir şey çıktı mı? Vursan bir daha vur. Vallahi merak etme.
Yok hiçbir şey çıkmadı. Dur bakayım şöyle. Oo.
Tamam yeter yeter yeter. Anam anam <laughs> dur. Dur yeter. Bak bunları kırayım. EAMR bunun özelliği ne bileyim mi? Yemekler vereyim. Yani yemeğe benzer şeyler. Aynen yenilen her şeyi vereyim kısacası. Ve buna özel EAMR bunun yanına ek olarak doygunluk vereyim. Doygunluk verince de direkt doyuyuz ve işte adını siz söyleyin. Direkt canınız yenileniyor yani. Özelliği bu bunun. Ve bunun gibi EAMR diğer şeyleri de açabiliriz.
Ha.
Mesela gel EAMR. Gel bakayım.
Geldim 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 geldim.
Zing! Anam! Tuttu bunu kazması.
Ana!
Come on man. Oğlum içi açılıyor.
Uy.
Bak içini açınca da böyle kalıyor arkadaşlar. Ona da artık şey yapmayın yani.
Artık tahta kırmaya son.
Bunları bozmuşlar.
Nasıl slogan?
Ne
Ben bu makası pazarlarım ha. Satacağım ben bunu.
sat bakayım. Bana bir satmaya çalış onu. Gel bakayım.
Makasınız var mı?
Hayır.
Artık var.
<laughs> Ama para vermedim.
Dur parayı almadım. Bir dakika bir dakika.
Para.
Ha, tamam.
Şimdi EAMR bekle. Şimdi bunun özelliği neymiş? Dur bir deneyelim. EAMR şimdi bu dattanın yani kazmanın özelliği ne olabilir diye düşüneyim değil mi? Şimdi EAMR geldim buraya.
Evet.
Tahta kazmayla yani sonuç olarak tahta.
Uy ağaç nereye gitti lan?
Ağaca tek attı lan EAMR.
Ama ben...
Az bir daha yap.
Bir dakika. Ana çok iyi lan.
Oğlum kökten vuracaksın EAMR. Kökten kökten. Lan kökten değil.
Dur bekle vurayım.
Onunla değil oğlum, elinde samanla vuruyor.
Ben gazmayı almadım. Sen yap sen yap. Ben unutmuşum.
<laughs> Al aldığını al.
Pardon.
Bende bir tane daha var.
Yapacağım lan.
Gir dipten.
Çok iyi.
Oy oğlum kaç tane indirdin?
Uy! Oha ormanı aldım lan.
EAMR kaç tane indirdin lan? Orman yok.
Kanka ben saklanacağım. Orman ve Şehircilik Bakanlığı beni görmesin.
Sağa vursam.
Ben kaçıyorum. Hayvancılık mıydı? Şehircilik miydi? Neydi lan? Lan gel şimdi.
Şimdi EAMR gel bakalım. Gel, daha bir sürü var oğlum. EAMR şimdi sende kaç tane demir var? Önemli olan şeylerden bir tanesi. Bir tane kova yapalım. Çünkü bize obsidyen de lazım EAMR.
Bende bir tane demir var kanka. Dur şunu attım. Ne haber Rıfkı?
Tamam bunu bir dövelim.
Seni gazmayla döveceğim bugün. New day new gazma.
Tamam at bakayım EAMR.
Haydi.
At bakayım. Hızlı hızlı.
Al. Al hepsini attım. 6 tane attım bu arada. Karlısın ha çakal.
Stonks. Zenk zenk zenk.
Steam.
Oğlum bir dakika yapamadık şöyle. Tamam.
Başka Rıfkı var mı?
EAMR başka Rıfkı yok herhalde.
Aa başka bir tane daha lazım.
Tamam yeter, hayır gitme. Gitme.
Lazım bana lazım. Demirim yok.
Gitme gitme. Şimdi EAMR direkt şuradan bir madene inelim artık.
Heh.
Madendeki şeyleri indirelim.
Ben iniyorum.
EAMR ne yapayım lan? Süper kahraman işi.
Oğlum.
<laughs> Şimdi anam kömür var.
Bir yere çakıp bir daha.
EAMR. EAMR yoksa.
Heh. Nerede kömür? Allah üstüme geliyor.
EAMR. EAMR neredesin?
Üstüme geliyorlar. Kaçtım ben.
EAMR oraya değil, nereye gidiyorsun sen?
İçerideyim.
Çok yanlış yerlere gittin.
Bilmiyorum. Kayboldum. Kayboldum.
EAMR gel.
He.
Şunu kır bakayım. Bekle bekle bekle.
Kırdım bunu. Hop.
Öyle değil, sağ tıkla oğlum şeyle. Şu nerede lan o? Makasla makasla.
Kanka buna şöyle. Allah. Oo bu ne lan?
Lan oğlum taşta mı açılıyor? Lan taşta açılıyor Emirkan.
Taştan ne güzel şeyler var.
Emirkan taşta açılıyor.
Taşta çok güzel.
Dur dur dur. Bu ne işe yarıyor?
Gördüm gördüm. Taşı açtım yanlışlıkla.
Taş mermisi. Yoksa bir dakika, bu düşündüğüm şey mi? Bir dakika. EAMR. Suratıma bir bak bakayım.
Heh.
Dostundan bir dilim almaya hazır mısın?
Baktım. Hayır. Kurbağadan bir dilim alacağım ama. Aa içi boşmuş beynin.
Bir dakika dur.
Tamam neyse.
Şöyle yapsam. Uy! EAMR gel gel gel. Gel şeylere saldırabiliriz bununla gel.
Al lan.
Aldın mı?
Saldırabildik mi? Ha, aldım aldım.
Gel sağ tık at bakayım.
Bir dakika az yaklaş.
Aa, saldırabiliyorum.
Oy buraya. Buraya bir karo. Vur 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 EAMR.
Mermim bitti, mermim bitti. Mermim bitti. Bunun sınırlıymış herhalde.
Zing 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 zing.
Hop şöyle.
EAMR indir, arkanda ver. Hızlı hızlı.
Hop şöyle. Benim mermim bitti.
Senin mermin bitti.
Dın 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 dın.
Oğlum her yer mermi zaten. Nereye saati atsan mermi kanka. Haberin olsun.
Allah kafama atladı manyak.
Oğlum şeyle blok makasıyla. Allah'ın belası. EAMR. EAMR kaç. EAMR bana doğru. Orası olmaz.
Piştim biraz, biraz piştim.
<laughs> Orası olmaz.
Şuradan yukarı doğru yüzeceğim. Ay çok korkuyorum şu an. Allah patlamayın lan.
EAMR şimdi bak suyu alayım, direkt obsidyen de yapmamız lazım. Tamam mı? Obsidyen de açabilirik muhtemelen. Onu da bir deneyeceğim.
Ben saklandım buraya vallahi. Obsidyen obsidyen şu an. Zor o işler, zor benim.
EAMR ne dedi? Köylü hapset. EAMR köylüleri şuraya hapsetmemiz gerekiyor olabilir.
Abi değil mi?
EAMR.
Nasıl hapsedecek nasıl?
Döve döve. <laughs>
En sevdiğim köylü dövme. Köylü şamarlama.
Git alan.
Bayılayım buna ya. Gelin lan buraya. Geç lan içeri. Geç.
Tamam bunu da hallettim. EAMR.
Kendi girdi lan.
Kendim.
Korkudan kendi girdi.
<laughs>
<laughs> Koşa koşa içeri gitti.
EAMR çok az vaktimiz var.
Ya öyle.
EAMR. EAMR.
Korkundan tostan.
Zınk zınk zınk.
Geç içeri geç. Çıkma oğlum, çıkma, öldürdüm.
Oğlum bir dakikada bu yapılır mı ya? Bu yapılır mı ya? EAMR! Oğlum yapamayayım, dövemeyeyim.
Oğlum çok zor. İçeri geçin arkadaşlar lütfen. Lütfen gir içeri.
Arkadaşlar lütfen şuraya doğru gidebilir miyiz?
Gir, nereye gidiyorsun beyefendi?
Şuraya. Aynen.
Lütfen.
Şuraya doğru.
Şuradan şöyle geçer misiniz lütfen? Gel iç. Geç bakayım.
Anam! Nasıl geçti?
Çıkmayın lütfen.
EAMR, EAMR son 10. EAMR son 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, <laughs> çıkma.
Kaç tane attın? Oğlum adam yapmış bitirmiş ya.
3, 2.
Çık tamam dayı, sen de çık hadi çık.
Kanka kaç tane yaptın?
Çık tamam hadi çık.
Ya dur şuraya girip bakacağım.
Çok istedim. Sıfır kanka.
Yemin etsene. <laughs> Oğlum bu ne?
Hepsi dışarı çıktı ya. Dur kanka bekle. Artık bir.
Bakayım. Köylü. Oy! İnceyi yakaladım. Çok iyiydi bu arada.
Aa, sen çok komiksin ha.
Nereden? Harbiden çok iyiydi bu arada.
Al bakayım ya ben normalde yeniyordum.
Haberin olsun. <laughs> Yapacak bir şey yok. Tamam 1-0.
Gönüllerin efendisi.
EAMR geldik. Şimdi neler lazım? Dur dur dur. Bakır falan açtık mı? 1.18'deyiz mantıken. Burada bir şeyler var. Anam!
Uy ne güzel la bura.
EAMR redstone var. EAMR redstone var.
Tam yüzmelik. Redstone açabildik mi?
Hadi Allah'ım ne olur.
Dur la ben de açacağım.
Açılıyor EAMR.
Allah.
Bu ne lan böyle?
Uy merak ettim.
Oğlum çok iyi gözüküyor EAMR.
Oğlum ne güzel la. Kızıl.
Sadık.
Oo. Allah. Seni bir kaşıyacağım ben.
EAMR bu elindeki şeyle sağ tık atsana. Restorana. Bak.
Allah. Nasıl olabilir?
<laughs> Kanka uzaktan yapmak gerekiyor. Bu restorana çevireymiş ortalığı ve reston patlatıyor kanka.
Ha.
Bunun olayı buymuş.
Bayağı iyiymiş bu. Ya yapma yapma.
Oğlum sen yeter artık.
Yeter.
<laughs> Yeter. Ya reston da bu şekildeymiş. Bu arada arkadaşlar siz de aynı şekilde yorumlara şey yazabilirsiniz. En beğendiğiniz hani bu silahlardan hangisini çok beğendiniz? Ben mesela şu an reston benim için yani %100. Onda 10 yani. Hakikaten ben bayıldım yani. EAMR bakır makır bir şey bulmamız lazım.
Bakır ben hemen dalıyorum kanka. Benim dedem bakır bulucuydu. Dedektör olarak kullanılıyordu eskiden.
<laughs> Dedektör dedeni mi kullanıyorlar dedektörü?
Ha, evet böyle kafasını yere sürterek bakır buluyordu.
Koklayarak mı buluyorlar? <laughs>
Tıt tıt diye ses çıkartıyordu bulduğu zaman. Öyle oradan tecrübelerim var yani biraz.
Aa bakır buldum EAMR. EAMR bakır buldum.
Senin deden daha iyiymiş kanka.
Benim de <laughs> daha seriymiş aynen.
<chuckles>
EAMR bak şimdi.
Geldim abi.
Zing! Anam! Bakır da geldi. Bu ne işe yarıyor?
Neymiş? Allah dur dur. Sakın yapma kurbağa sakın.
EAMR. Ben çok...
Al bakayım şunu.
Yapma! Yapma!
<laughs> Yine şamarlandım ya.
Tamam EAMR. Şimdi EAMR şu bir dakika karnımızı doyuralım. Bak işlevli anladın mı? Bunları da yakalan yani işlevli şeyler.
Allah bende her şey var.
Şimdi EAMR gel. EAMR bak şimdi. Hemen şuradan bir obsiden yapacak Johnny. Tamam sonra da obsidenin içini açık bakalım obsidiyende nasıl bir şey var. Şunun gücünü tam şey yapamadım. Tamam üstünde bir test ettim. <laughs> Tamam.
Sen.
Oğlum hepsini bulmuşuz ya maşallah bize. Geldim buraya. Tamam mı?
Bunlar daş oldu.
Mission completed.
Bunlar daş oldu.
Bekle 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 sakın dokunma dur.
Heh.
EAMR açayım hazır mısın?
Aç.
Zing! Anam! Obsidyen bloğu ve obsidyen parçası.
Çok iyi lan.
EAMR obsidyen parçası ne alaka?
Obsidyen parçası kanka o.
Oo!
Ne oldu?
EAMR!
Uy! Oğlum çok iyi lan. Ben de istiyorum. Ben de istiyorum kurbağa.
Yapma.
Ben de. Ben de. <chuckles> Biraz şamarlandın kurbağa.
EAMR bu arada sana bir şey değil mi Johnny? Bunun özelliği şuymuş EAMR.
Hı.
Ender Pearl attığı zaman hasar yemeyin. Bak.
Harbi mi diyorsun?
Yemin edeyim sana.
Çok iyi ya. Azıcık ben de oynayabilir miyim onunla?
Bunlar da.
Ona da ne yaptın?
EAMR? Az bir karşıma geç bakayım.
Aa onlar da mı atılıyor?
<laughs> Oğlum çok iyi.
Aa çok iyi.
EAMR al. Şey daş niyetine fırlatırsın.
Bekle. Creeper'a vuracağım. Lava düşüreceğim. Bak seyret seyret. Gelme. Kendi düştü la.
Anam! Lan ne oluyor lan?
Ben burada Allah. Kafama şey geldi.
EAMR ne yapıyorsun lan?
Aa altın buldum buldum.
Ben de burada şeyleri izledim.
Biraz
Parlayan mürekkep balıklarını. <laughs> Yemin edeyim.
gel gel buradayım burada burada.
Neredesin? Oy altın!
Altın var burada. Allah düştüm. Bir tane var ama.
Altın! Dur şimdi bekle.
Ben çıkamıyorum oraya. Heh.
EAMR gel aç sen gel aç. Hep ben açtım. Aç bakayım ne çıkacak şimdi.
Ben mi açayım?
Aç.
Ha, teşekkür ederim.
Aç.
Öpücük vereyim gel. Al.
Önemli değil. Bu öpücük değildi ama. Ne çıktı EAMR?
Kanka. Uy.
Ne çıktı?
Uy. Uy görmek ister misin?
Oy! EAMR gel satalım. Boş ver. <laughs> Vallahi gel satalım.
<chuckles> Çok iyi. Bak başka neyim var biliyor musun?
Bu parayı ver.
Al.
Altın elma da mı çıktı?
Evet.
Oğlum EAMR tamam. Şeyi at. Az özel gücüne bakayım.
Ben yiyeceğim. Ram yam yam yam.
Özel gücüne. Özel gücüne lütfen.
Heh.
Lütfen.
Özel gücüne mi? Al tamam sen bak al. İlk ben yapmayayım büyüklük açmasın.
Özel gücüne ben bak.
Al biraz daha elma.
Bu ne?
Oha çok iyi.
Altın eşyalar çıkarıyor her kırdığımda. Oğlum oluyor bak.
Çok iyi.
<laughs> Bayağı iyi bu arada. Çok çok iyi EAMR. Dur şuradan çıkalım.
Altın sandviç oldum. Bak şimdi. Evet bir tekçe pantolon varmış. Neyse tamam.
<laughs> Yarım altın yarım ekmek. <laughs>
Yarım altın. Yarım altının da fiyatı iyidir.
Ne oluyor lan? Motor yarışı mı? Bir dakika EAMR geri sayım var.
Uy!
EAMR geri sayım var.
Ben kazanırım. Ben kazanacağım.
Bir go!
Ben kazanacağım.
EAMR! EAMR! Oğlum bunun içinden nasıl geçtin lan?
Gideyim la. Uy uy. Uçayım uçayım.
EAMR!
Uuu. Aa düştüm.
Oğlum bu niye bu kadar hızlı gidiyor?
Dur checkpoint'i kaçırdım. Hemen geri dönmem lazım.
Allah checkpoint varmış harbiden.
Ulan sen kolaysın ha.
Oğlum benimki niye külüstür?
<chuckles> Bak bak aynadan gideyim bak.
O!
Aynadan gideyim.
<laughs>
Berabere berabere. Net berabere bu arada. <chuckles>
Anam! Lan EAMR? Bakayım. Ben kazandım. Ama Bedrock'a geldik. Bir dakika ne alaka? Dur buna da bakalım. EAMR ışık mışık bir şey var mı şöyle? Şurayı bir.
Bende varmış lan meşale. Dur koydum buraya koydum.
Koy EAMR. Oh tamam.
Ha.
Şimdi EAMR bunu bekle, benim şey makas nerede? EAMR benim makas yok.
Benimki de yok. Yarışta kaybettin. Düşürdün değil mi motor sürerken?
Tamam. Bunu nasıl aldığımı sormayın. Game mode'dan <laughs> aldım. Yapacak bir şey yok oğlum, ne yapayım? EAMR Bedrock'ı da.
Ben aldım ama benim hala yok.
Anam!
Oh.
Goodbye yapıyor. Oğlum bu ne lan? Bu bir işe yarıyor mu? Dur. Onu da test. Yok bu bir işe yaramıyor. Bu bir işe yarıyor mu? Oo!
Oh, ne oldu lan? Aa, böyle gitti ileri doğru sonra.
EAMR sağa doğru çukur açayım bak. Kara delik. Evet arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz gibi bunlara inceledik, şey yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir de EAMR'ın kanalına açıklama kısmına abone olabilirsiniz o şekilde. Kendisi tost. Her gidene bir dilim veri.
Yes.
Haberiniz olsun.
Evet bir dilim ama en sonunda bitecek ya. Vallahi diyeyim.
Evet. Nereye kadar EAMR? <laughs> Oğlum EAMR Game Mode'da.
Nereye kadar?
<laughs>
<chuckles> Bizde böyle Johnny.
O şekilde kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet. Zeng.
Zeng.